Arkadaşlar merhaba. Bugün Ürgüp Topuz Dağı'nın alt eteklerindeyiz. Buradaki ufacık, küçücük bir peri bacaları topluluğunu size göstermek istedim. Nevşehir'in her tarafları, daha doğrusu Kapadokya'nın her tarafları böyle peri bacalarıyla dolu. Sizlere de şöyle ufak bir gezinti yaşatmak istiyorum. Burası ev olmayan bir yer. Tamamen uzak. Böyle peri bacalarının içinde ufak ufak odalar var. Kimi kilise amaçlı kullanılıyor. Kimi de böyle farklı oda olarak kullanılıyor. Yapısını, işlemeciliğini, işçiliğini falan görüyorsunuz zaten. Buraya odun bırakmışlar. Burayı sanki biraz tahrip etmişler. Bir şey çıkmış sanki buradan. Buraya da bir yer yapmışlar. Duvardaki hafif kök, kök boyalarını görüyorsunuz. Burası giriş kapısı. Duvardaki yuvarlakları görüyorsunuz. İşçiliği. Şuraya merdiven yapmışlar yukarıya çıkmak için. Burayı kullanıp çıkıyoruz. Burası da farklı bir oda. Penceresi var böyle güneşe bakan. Dışarıya açılıyor tamamen. Burası da diğer oda. Burası e, bence küçük amaçla kullanılmış ufak bir kilise. Dua yeri. Görüyorsunuz boyaları, kök boyalarını. Ufak bir ibadet yeri burası. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar yine takipte kalalım. Size farklı yerleri göstermeye devam edeceğim. Hoşça kalın.